İlk önce toonme indiriyoruz. Sağ üstteki kas değişimine giriyoruz. Alttaki fotodan istediğiniz fotoğrafınızı değiştirin. Sonra CapCut'tan yeni proje diyoruz. İki resmi seçip bindir seçiyoruz. İkisini alt getiriyoruz. Sonra bir keyframe atıyoruz. Ve maske seçiyoruz. Bölü seçip doksan derece döndürüyoruz. En başa getiriyoruz. Sonra videonun sonuna gelip çubuğu sona çekiyoruz. Son halini izleyelim.